<clears throat> Ay boğazım. Evet, yepyeni bir videodan tekrardan selamun aleyküm gençler. Hepinize öncelikle iyi akşamlar dilerim. Belki gündüz izleyenler de olur, onlara da günaydınlar diliyorum buradan. Şimdi yükümüzü aldık. Yine yeni bir yükümüzü aldık. Ne aldık? Tabak çanak. on altı ton Rusçuk'a gideceğiz. Rusçuk'ta tahmini şurası. Çıkarız. Çıkalım hemen yola. Şöyle bir U çekeceğiz. Şöyle bir makaslayalım. <clears throat> Yine karlar yağdı, gönül dağmayı. <clears throat> Evet, dünkü videomuza bir tane yorum gelmiş. Yorum yapan arkadaşa teşekkür ederim buradan, sağ olsun. Gene bir izleyenimiz var. Belki şuraya bir yere koyarım. Bir on sekiz ile yirmi dört yaş arasına hitap ediyoruz. Kitlemiz o şekilde. Bir kitlemiz var yani. Onun farkındayım. İzleyen bir kitlem var. Ama ne yorum yazıyorlar ne beğeni atıyorlar. O sıkıntı. Öyle izliyorlar sadece, bakıyorlar. O da sorun değil. İzlesinler de. Hem de hoşuma gidiyor yani izlemeleri, sağ olsunlar. Oradan sola. Bu nasıl bir dönüş lan? Biraz zor çekiyor ama gene iyi çekiyor ya. Yapıştır. Şimdi diyorum ki bu yükten sonra aracımızı bu Calais tarafına bir götürelim. Oralarda yükler daha uzuna çıkıyor. Ve daha güzel paraya çıkıyor. Bir de orayı deneyelim. Bakalım. Oradan yalnız bir garaj almamız lazım. Yine bir masrafa sokacak bize inceden. Olsun, yapacak bir şey yok. Yani garajı mecbur alacağız. Şirketi genişletmek için. Evet, galiba yine şu meşhur köprüden geçeceğiz gibi görünüyor. Bu o köprü mü lan? Aynen. Aynı köprü. Çok dar dönüyorsun la. Dorseyi hep sürttün ya la. Az yürüsen daha iyi olacak da. Hay dedi. Hay. Have a good trip. Thank. Ne dedi anlamadım lan. Good trip ne? Yavaş git lan. Ya mal mal. Yolun ortasında duruyor. Mal.
Allah'ın salağı ya. Geçemeyeceğim sandın değil mi seni? Geri zekalı seni. O anda geçtim. Ne yapıyor orada? Hatırlıyorsunuz mu dediydim. Pü pü pisliklere bak diye. Aha bak aynı yer. Vallahi aynı yer. Buradan ne zaman gitsem orası pis. Tuhaf bir yer ya. Dönüyorsun dolaşıyorsun aynı yere denk geliyorsun. Anlamadım gitti ben. Bu işten hiçbir şey. Vallahi öyle. Dönüyorum dolaşıyorum aynı yerde buluşuyorum adamla. Şey yol aynı yolla. Ama manzara güzel baba. Bak şöyle bir. Buranın manzara güzel ya. Hoppala. Evet, direkt teslim edelim. Şu garaj işine bir bakalım. Evet gençler, şimdi kendimizi Hollanda kısmına attık. Hollanda'dayız şu anda. Hollanda'dan aldık yükümüzü. Duisburg'a gideceğiz. Biraz da bu taraftaki işleri halledelim. altmış bin euro para yaptık. Ee, iyi gidiyoruz şu anda. O zaman şimdi Duisburg yolculuğumuz başlasın. Yolda güzel güzel kayıtlar alacağız. Biraz da buralar kalabalık. Banlık malzemesi çıkabilir yani. O yüzden şimdi başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet, Hamburg'dan çıkışa doğru devam ediyoruz. Köprüdeyiz şu an. Araç hiç çekmiyor. Abo. Hadi ha gayret oğlum. Deh diyorum böyle arkasından. Ratarda frenimiz de yok olsa. Boşa attım valla. Hızlansın biraz. Oo doksan. Yavaş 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 yavaş. Evet, şu gencolarla beraber sürüyoruz ya. Ben biraz yavaş kalıyorum onlara nazaran ama. Deh tık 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 yani. Adamlar bastı gidiyor valla. Evet, şu dayıyı sollayacağız gibi duruyor. Yürü be oğlum be ulan. Valla verdik ayarı be. Ey gideyiz. <laughs> Ne gidiyoruz be. Şuna da bir ayar verirsek çok iyi olur. Evet, Duisburg'a son bir saat yedi dakika kaldı. Bayağı yol geldim, boş yol. Çok fazla kayıt açmadım. Bakalım Duisburg inşallah ana baba günü değildir de. Rahat bir şekilde gireriz. Anılarım sarhoş. Ben sarhoş oldum. Ula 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 ula. Duramayacağız ya da. Yavaş gel yavaş. Bak tırcı kervanı bu dayılar. Bak önümdeki de galas taşıyor. Sinyal verdin, gireceksin sen. Gir bakalım.
Ne sola gireyim. Analarım sarhoş, ben sarhoş oldum. Ne güzel gidiyoruz bak. Arka arkaya. Tıntırı tıntırı. Burada konvoy var galiba. Şurada bir toplanmışlar ama. Evet gencolar, Duisburg'a geldik. dokuz dakikalık mesafemiz var. Yükümüzü bırakacağız. Ondan sonra müsait bir aracımız yok da Allah belanızı vermesin lan.
Nya, arigato.
Şu, uyuz oluyorum bir telsize ya. Abi hem karşıya yeşil yanıyor hem bana dönüş yeşili yanıyor. Nasıl bir sistem ya? Bak ya. Sen nereye girdin öyle? Vay gerizekalı vay. Şimdi sağa. Park edelim abi, bu sefer park edelim. Biraz şey kazanmamız lazım. Kaçla oradan. Vay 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 vay. Zınk diye oturacak şimdi. Oturdu. Bakayım böyle kaldık ama olsun. Küçük araba park yeri ama olsun, bizimki de sığıyor ya. Bir şey olmaz. Hı. Evet. Gençler, bugün de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.